Herkese merhabalar. Elimde gördüğünüz para koleksiyonumdan bin dokuz yüz yirmi yılı İngiltere'ye ait bir peni. Bu paranın özellikleri ve değeri hakkında bilgiler vereceğim. Aynı zamanda para hayalet baskı dediğimiz bir özelliğe sahip. Bunda ne olduğunu gösterip anlatacağım. Ee, şimdi parayı bu yüzünden incelemeye başladığımızda ortada gördüğümüz Britanya figürü, e, Büyük Britanya'yı temsil ediyor. E, yan taraflarda da one penny yani bir penny yazıyor. E, en altta da bin dokuz yüz yirmi tarihini, rakamını görüyoruz. Şöyle ışığa göre sizlere kondisyonu göstermeye çalışıyorum. Evet, paramızın, e, bu yüzü bu şekilde. Şimdi bir diğer tarafına da bakalım. E, burada da Kral beşinci George'un bir portresi var ve yan tarafta da, e, beşinci George yazıyor. Bununla birlikte bazı Latince kelimeler de yer almakta. E, şimdi bunları Türkçe'ye çevirecek olursak, e, Tanrı'nın lütfuyla tüm Britanya'nın kralı, inancın savunucusu, Hindistan İmparatoru yazıyor. E, o zamanlar Hindistan, e, İngiltere sömürgesinde, İngiltere'ye bağlı. E, haliyle, e, Britanya'nın İngiltere'nin kralı, Hindistan'ın da imparatoru oluyor ve bu da yine parada yer almakta. Evet, şöyle biraz yaklaştırmak istiyorum şimdi görüntüyü. Evet, burada, e, kralın portresinin altında sağ tarafta boynunun, e, şu tarafında, e, B nokta M nokta harfleri yer alıyor, yazıyor. Bunlar da, e, paranın tasarımcısının adı, e, Bertram McConnell'ın baş harfleri. Evet. Şimdi, e, diğer yüze bakalım ve o hayalet baskı olayını sizlere göstereceğim. Evet, şimdi, e, burada bu Britanya figürünün, e, böyle arkasına doğru baktığımızda ortada, e, arkada Kral George'un portresinin buraya yansıdığını görüyoruz. Burada sanki onun, e, gölgesi var gibi. Hatta bakın mesela şurada, e, şu an parmağımla gösteriyorum. Sağ tarafta böyle şurada ortada hatta burnunu dahi görebiliyoruz. Şöyle tekrar arka yüzü çevireyim sizlere. Nereye denk geldiğini de görün. Bakın. Burun ve ağzı. Şimdi çevirelim bakalım. Evet, burada yüz hatlarını, e, kafasının hatlarını, e, rahatlıkla görebiliyoruz. Şöyle yukarıda da şurada, e, saçlarının olduğu kafasının hattı böyle gözükmekte. E, buna hayalet baskı deniyor. E, böyle olmasının sebebi de, e, bu paranın madeninden, e, madenin içindeki alaşımlardan ve bu alaşımların oranlarından kaynaklanıyor. E, bin dokuz yüz yirmi üçe kadar olan bu parada, e, bu durum aslında sık görülüyor. E, bunu düzeltmek için bin dokuz yüz yirmi üçte, e, paranın içindeki, e, madenlerin oranlarını değiştiriyorlar ve bu durum azalıyor. E, bu, e, görüntü, bu hayalet baskı olayı, e, bu paralarda çok gözüktüğü için maalesef bunu ekstra bir değer katmıyor. Ama en azından bu hayalet baskı olayını bunu da, e, işlemiş olduk. Bunu da göstermiş, anlatmış oldum. E, bu arada paranın madeni bronz. E, Ağırlığı dokuz nokta dört gram, çapı otuz nokta sekiz milimetre ve kalınlığı da bir nokta altmış dört milimetre. Ee, para çok temiz kondisyonda ve bu kondisyondayken, e, değeri de yaklaşık yirmi lira civarında. Evet, umarım bu videoyu beğenmişsinizdir ve sizler için faydalı olmuştur. E, koleksiyonlarımdan paylaşımlar yapmaya devam edeceğim. Ben de sizlerin desteğini bekliyorum. Lütfen videoya beğeni yapmayı ve halen kanala abone değilseniz abone olup bildirim zilini de açmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.